Bugün sizlere Sole firmasının manyetik ürünlerinin en kıymetlilerinden bir tanesi olan kamburluk korsesi, yani dik duruş bandından bahsetmek istiyorum. Vücudunuzdaki öne doğru iş yaparken, bilgisayarda çalışırken eğilmemizden kaynaklı omuzlarımızın öne gelmesinden dolayı sırtımızda oluşan kamburluğu engelleyecek bir üründen bahsetmek istiyorum. Yanınızda açıyorum. Evet, bu ürün. Şimdi bu ürünü manyetik dik duruş bandını nasıl olduğunu üzerimde de görmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, kendi üzerime denedim. Omuzlarımın buradan geriye doğru kasıldığını hissediyorum. Tecrübemden bahsedeyim. Arka kısmımda böyle duruyor. Bakın, bunu şuradan istediğim kadar çektirebiliyorum. Şöyle. Bu daha böyle çekiyor beni. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Yani duruşumda bir arkaya kasılma olduğunu hissediyorum. Önden bu açılabilir bir bant olduğu için şöyle açılıyor, kapanıyor. Bunu da istediğim gibi. Ayrıca bir şey fark ettim. Benim belim ağrıyor. Belimin tutulmasına da yardım etti. Yani belimi sabitledi. Rahat, kullanışlı. Kıyafetimin üstünden giyebilirim. Atletin üzerinden giyebilirim. Sırtınızda eğilme problemleri varsa, sırtınızda herhangi bir kas ağrısı, eklem ağrısı problemleriniz varsa ya da bilgisayar başında, bankada, iş yerinde, ofiste çok fazla eğilerek çalışıyorsanız bu eğilmeyi, bakın şu anda beni bırakmıyor. Beni mecburen şöyle durduruyor. Yani şimdi bilgisayarda olduğumu farz edelim şöyle. Biraz komik oluyor ama bilgisayarda olduğumu farz edelim. Sırtımı öne göndermiyor. Beni arkaya çekiyor. Bu da güzel bir şey. 60 günlük ya da 21 günlük kullanım sonrasında alışkanlık oluşturmasını sağlıyor. Kanı hareketlendiriyor. Vücudun oradaki kan akışı hareketli olduğu zaman bu sefer ne oluyor? Rahatlıyorsunuz. Dolaşım olduğu yerde hastalık olmaz. Bak tekrar tekrar göstereyim. Bakın. Ben beğendim. Evet. Uzun saatler bilgisayar başında olduğum için kullanacağım. Allah izin verirse bunu sizlere de tavsiye etmek istiyorum. Şuradan da şöyle açtığım zaman rahatlıkla çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Çok rahat. Yıkamıyoruz. Kendimiz silebiliyoruz.